Merhabalar. Bugün Evdeimaj mağazaları Vitra Koro bölümündeyiz. Bugün sizlere Urbancrete serisinin altmışa altmış vizon görünümlü seramiğini tanıtmak isterim. Ürünümüz brüt beton görünümlü seride olup Vitra'nın Color Body Porselen serisi kategorisine girmektedir. Ürünümüzü incelediğimizde ürünün dokusu itibariyle betonun doğal hissiyatını görmekteyiz. Ürünümüz R on sınıf kaydırmazlık düzeyine sahiptir. Hem iç mekanda, dış mekanda, balkonlarda, teraslarda, garajlarda, yine iç mekanda ıslak hacimlerde, banyonun zeminde, duş alanlarında rahat rahat kullanabilmekteyiz. Ürünümüz rektifiyeli bir yapıya sahiptir. Gördüğünüz gibi derz dolgusunu bir milimetreye kadar indirip döşemesini yapabiliyoruz. Ürünümüzün aynı zamanda dona karşı dayanıklılığı da vardır. Yine ürünümüzü dış mekanda kış aylarında da rahat rahat kullanabileceğimiz açık alanlarda kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ürün betonun doğal efektini bizlere hissettirmektedir.